Girne Amerikan Üniversitesi Sahne Sanatları Yüksekokulu Drama ve Oyunculuk Bölümüyle Teknogold işbirliğinde gerçekleşen ikinci tiyatro günleri yirmi üç otuz Mart tarihleri arasında Girne Amerikan Üniversitesi Spektrum Kongre Merkezi'nde gerçekleşiyor. Birinci gün. Tiyatro denince akla gelen tek isim Mahşer-i Cümbüş. İkinci gün. Issız Adam filmiyle kalplere yerleşen ünlü oyuncu Melis Birkan'ın da başrollerde oynadığı Moda sahnesinden Bira Fabrikası. Üçüncü gün. Ekranların sevilen isimlerinden Emre Kınay ve Ahu Türkpençe'nin başrollerinde olduğu Duru Tiyatro'dan Sondan Sonra. Dördüncü gün. Türkiye'nin en sevilen erkek oyuncularından Mert Fırat'ın başrollerinde olduğu Moda sahnesinden Parkta Güzel Bir Gün. Beşinci gün. Caner Cindoruk'un başrollerinde olduğu Köpek, Kadın, Erkek. Tüm bu oyunlar bir hafta boyunca her gün Gaü Spektrum Uluslararası Kongre Merkezi'nde saat yirmide. Üstelik bu kadar da değil. İki çocuk oyunuyla festival daha da renkleniyor. yirmi dört Mart Salı günü saat on ve on iki seanslarıyla Yamuk Yemik Çocuk Oyunu. yirmi yedi Mart Cuma günü on ve on iki seanslarıyla Çok Soğuk Çocuk Oyunu. Gaü Spektrum'da. Girne Amerikan Üniversitesi olarak tüm tiyatro severlerin yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutlar. Sizleri hafta içi her gün saat yirmide Gaü Spektrum'a bekleriz.